Merhabalar. Bugün İstanbul Aydın Üniversitesi Bilgi Sistemi, Ubis sistemine nasıl bir ödev yükleriz? Onunla alakalı bir anlatım videosu yapacağım. Öncelikle bilgilerimi kullanarak giriyorum, giriş yapıyorum. Ardından ödevlerim kısmından benim sahip olduğum, bana verilen ödevlerin olduğu listeye gidiyorum. Örneğin bilgisayar destek çizim dersinde benim 3 adet bekleyen ödevim varmış. Şimdi öncelikle benim ödevim vize projesi sunum yüklemeydi. Şimdi öncelikle yeni dosya yükle diyorum buradan sunumumu yüklemek için. Ardından bilgisayar destek çizim ödevine giriyorum. Part dosyaları, teknik resimler. Şimdi burada ben bu iki dosyayı öncelikle yükleyeceğim. Ama bu iki dosyadaki her şeyi tek tek yüklemeyeceğim tabii ki. Öncelikle o dosyaya gidiyorum. Bilgisayar destek çizim ödevi. Ardından bu iki dosyaya tıklayıp bunu arşive ekle deyip RAR yapıyorum. Ondan sonra tekrardan dosya yükleme sistemine gelip bilgisayar destek çizim %30 sunum kısmı diyelim veya çizimler diyelim. Çizimler diyerek bu dosyayı aç diyorum. Kaydet diyorum. Şurada altta bir yükleme barı sol altta görüyorsunuz. Evet, çizimler kısmım yüklendi. Ardından yükledikten sonra kesinlikle ödevinizi teslim etmeniz gerekiyor. Hoca yine görüyor ama teslim et demediğiniz sürece teslim et gözükmüyor. Teslim et dedim. Ödevimi teslim ediyorum. Ardından tekrardan ödevlerim kısmına geliyorum. Tekrardan bilgisayar destek çizim diyorum. Buraya da ben ödevimin videosunu yükleyecektim. Yalnız hocanın istediği, eğer videonun boyutu sisteme yüklenebilir boyuttaysa videoların hepsini hoca sisteme yüklenmesini istiyordu. Şimdi bakıyorum ilk öncelikle. Birinci video aç diyorum, kaydet diyorum. Bakalım yükleniyor mu? Yükleme biraz uzun sürebilir. O yüzden burada videoyu durduruyorum. Evet, tekrardan merhaba. Ben en son işte videolarımı, pardon özür diliyorum. Şu ödev kısmına gideyim ben. Şuradaki videolarımı tek tek sisteme yüklemeyi deniyordum. Fakat çok uzun sürüyor. O yüzden burada görülen bu 4 tane, yani toplamda 615 MB olan videoyu bu RAR'a aldım. Bu RAR'ın içine topladım şöyle. Ve bu 224 MB oldu. Bunu nasıl yaptım?
Şöyle yaptım. Bu 4 videoyu seçip arşive ekle dedim. Yalnız bilgisayarınızda WinRAR uygulamasının, WinRAR programının kurulu olması gerekiyor. Eğer kurulu değilse bu işlemi yapamazsınız. Onun için de Google'dan WinRAR indir diye yazıp buradaki WinRAR'ın gerek kendi sitesinden gerek diğer sitelerden indirebilirsiniz, kurabilirsiniz. Kurduktan sonra tekrardan dosya yükle, işte o WinRAR'ı seçip yükleyeceksiniz. Bakın ben videomu yükledim 224 MB boyutuyla. Ardından sisteme teslim ettim. Evet dedim. Sisteme teslim ettikten sonra ödevleri de bu şekilde yüklemiş oluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.